Karadeniz'in incisi Sinop'tan hepinize mutlu akşamlar. bir Temmuz itibariyle yasaklar kalktı, sokağa çıkma kısıtlamaları. Sinop sokakları şu an cıvıl cıvıl. Tezgahlar kuruldu, esnaflar iş yerlerini açmışlar. Yine burada gördüğünüz gibi mısır satışları olsun. Diğer esnaflarımızla da kısa kısa röportajlarımız olacak. Şöyle kameramızı hemen bir ön tarafa alalım. Fakat Sinop'ta dalga var bugün. Deniz dalgalı. Şöyle bir sahil yapalım. Servet kardeşim, hayırlı işler.
Hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Nasıl? İşlerimiz açıldı mı biraz?
İşler tek tek oluyor.
İnşallah daha iyi de olacak.
İnşallah.
Bayramda bir hareket bekleniyor Sinop'ta.
İlla ki yani bayram.
Turizm canlanacak inşallah.
Aynen.
Siz de süt mısır satıyorsunuz değil mi?
İnşallah. Süt mısır var, köz mısır var.
Bir görebilir miyim?
Gösterelim.
Vay vay. Sıcak sıcak değil mi? Muhteşem. Ko- Harika.
Közde mısırlarım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hayırlı işler.
İnşallah. Sağ olun.
Hadi Gülcan gidelim. Oradan şeye geçeriz gel. Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Evet değerli takipçilerimiz, Sinop hareketli gördüğümüz gibi. Görüyorsunuz güzelliği. Ortam on numara. Memleketin.
Sana öğretiyor bir şey.
Evet, asistanım o benim. Yine gezi tekneleri var görüyorsunuz. Bizleri izleyen tüm dostlarıma ben buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Recep Aydın, Ramazan Sönmez, Umut Erdal, Recep Aydın, Umut Erdal dedik, Filiz, Nihattin Özcan Almanya'ya selamlar, İbrahim Ay Yıldız, Erfelek, Ay Yıldız Ticaret, Murtimix. Arkadaşlar Sinop harika. İyi akşamlar sevgili dostlar. Arkadaş devam ke değil mi? Devam ke. Evet Gülcan Hanım. Talip Dilcan. Efendim merhabalar. Evet Nihattin abi bekliyoruz. Necmettin Özcan. Necmettin abime sevgiler. Lütfü Aydın Yılmaz. İlknur Hasan Topçuoğlu. Memleketi geziyoruz sizler için. Sami Öztürk. Tugay Sarı. Adile Mete Mete. Nihat Yaşar. Hasan Sarı. İyi akşamlar. Hepinize mutlu akşamlar. Hasan Sarı da izliyor bizleri. Ramazan Sönmez.
Ceyhan Keskin. Merhaba başkan. Bekliyoruz. Şevket Göktepe. Seçkin. Hayırlı olsun. Gözünüz aydın. Mustafa Özer, Şevket Göktepe. Evet, sahil güzel bugün, esiyor. Rüzgarlı. Cemil Erdal izliyor. Mustafa Özer izliyor. Herkese mutlu akşamlar Sinop'tan. Değerli takipçilerimiz, Erol Sarı da izliyor bizleri. Şimdi standların olduğu bölüme doğru hep birlikte gidelim. Videoyu da paylaşın. Sami Öztürk, Hamide Aydemir, İlyas Usta, Kenan Karaoğlu. Herkese mutlu akşamlar. Videomuzu da paylaşalım değerli takipçilerimiz. Celal Akgöz, Emriye Altuner, Mustafa Özer. Mustafa Özer, evet. Askerliğini burada yapmış Mustafa arkadaşımız. Ramazan Keleş. İyi akşamlar Ramazan Bey. Şinasi Çelebi, Ali Bakal. Aleykümselam Ali Bakal. Evet, tezgahlar kurulmuş gördüğünüz gibi. Önümüzdeki hafta daha da hareketli olacak zaten buralar. Biz şu an Aşıklar Caddesi'nin sahil bölümündeyiz. Sahili geziyoruz sizler için değerli takipçilerim. Sizler de videomuzu izledikten sonra paylaşın.
Öztürk Balcı. Evet.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Mutlu muyuz?
Evet abi.
Tezgahlar da açıldı.
Tezgahları açtık.
Normale de döndük.
Koronavirüsü de atlatıyoruz inşallah. Mutluyuz biraz.
İnşallah bakalım.
Allah bize her zaman mutluluk versin böyle.
Amin amin inşallah abi. Hayırlı işler.
İnşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Daha henüz açılmamış ama.
Onların altısına falan açılacak.
Ha, Haziran şey Temmuz'un altısında değil mi? Evet. Temmuz'un altısında faaliyete girecekmiş buradaki esnaf arkadaşlarımızın işleri. Ulviye Turan Özdemir, Hamide Akyıldız. Teşekkürler. Oh, kardeşim kolay gelsin. Alican sen mi açıyorsun burayı?
Yok abi, elektrik işlerini ben yapıyorum burada.
Elektrik tesisat işini sen mi yapıyorsun?
Aynen, aynen abi. Ne haber abi, nasıl?
Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Canlı yayındasın herhalde.
Devam.
Herkese selam abi.
Sevgiler, görüşürüz.
Allah'a emanet. Görüşürüz abi.
Cumhur Yeni Gün. Kemal Gülcan, Ulviye Turan Özdemir. Valla ben bilmiyorum İbo Kokoreç nerede olduğunu. Evet görüyorsunuz bakın tezgahlar hazırlanmış bir vaziyette. Temmuz'un altısında da hepsini faaliyetini göreceğiz. İşte burada incik, boncuk, takı, kolye, yine el işlerinin satıldığı bölümler burası. Onu da söyleyelim. Evet, bu arada Hüseyin Çakırbaş abim de bizi arıyor telefonla. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok değerli Hüseyin abimize de buradan sevgilerimi gönderiyorum. Değerli takipçilerimiz. Evet. Sinop'tan güzel bir yayın yaptım. Mustafa Özer, Ulviye Turan Özdemir. Oraya gitmem çok uzun sürer benim buradan. Bir yarım saatim alır. İnşallah bir dahakine. Evet. Yayınımı şimdi burada sona erdireceğim değerli takipçilerimiz. Sahil bölümünü sizler için gezdik, dolaştık. Dediğim gibi e, güzel projelerimiz olacak. Sonbaharda memleketin her köşesini yine sizlerle gezeceğiz. Onu da buradan hatırlatmak istedim. Hediye Kanakoğlu, efendime söyleyeyim Yücel Yalçın, Sezgin Birsen, Mustafa Özer, Nihattin Özcan, Kemal Gülcan, Ulviye Turan, ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yayını ben burada sona erdiriyorum. Erfelek Güncel Haber sayfamızı Facebook üzerinden takip edin, Instagram üzerinden takip edin. Aynı zamanda Erkan Aksu'nun da YouTube kanalına lütfen abone olun değerli takipçilerimiz. Evet, şimdi şöyle yayınımızı da ben burada bitiriyorum. Karadeniz'in incisi Sinop'tan hepinize mutlu akşamlar.